Antalya'ya uzanacağız şimdi. Evi hakkında yıkım kararı çıkan adam Fatih Sultan Mehmet'ten ilham aldı ve koca evi karadan yürütüp 150 metre ileriye taşıdı. İşte o anlar.
Bu evi buradan kaldıracağız Allah'ın izniyle.
Koca evi adeta karadan yürüttüler. 150 metre ileriye taşıdılar.
Caner, yapıyorsun bu işi. Taşımada bir herhangi bir sıkıntımız olmadı. Getirdik koyduk işte hayırlısıyla, kırmadan dökmeden.
Antalyalı Hasan Karateke'nin evi hakkında orman sınırında olduğu gerekçesiyle yıkım kararı verilmişti. O ise yıkmak yerine taşıdı.
Değer miydi yenisini yaptırsaydın, orada söktürüp buraya yaptırsaydın. Bence daha kârda olduğumuzu düşünüyorum.
30 tonluk evin altına ray döşendi, kepçede ağır ağır çekti.
Evimizin son hali. Eşyalar yer değiştirmiş sadece. Biraz komik olacak ama en büyük zorluk eşek arılarıyla mücadele ettik. Bir tane kulağımdan bir tane parmağımdan soktu. Bir de sıcak.
Ev taşıma masrafı ise sadece 250 bin lira tuttu.
Çok olumlu yorumlar aldım, güzel yorumlar aldım. Hatta emlakçı bazı arkadaşlar diyor ya bizim bir apartman var kaydırılacak, nakil işlemi kaça yaparsın filan diyorlar.